Adam yaklaşık bir saat sonra burada olacak. Elindeki saatleri de almak istediğimi söyledim.
Şanslıysak bizim saatte getirecek.
Tabii satmadıysa.
Yani en azından denemeye değer.
Evet, adamı yakalayalım da saati her türlü buluruz.
Peki şimdi ne yapacaksınız çocuklar?
Polise haber vereceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Siz olmasaydınız bunu başaramazdık.
Ne demek çocuklar? Dikkatli olun.
Demek bit pazarı üzerinden hırsızı takip ettiniz, izini sürdünüz ve madalyayı buldunuz. Aferin size.
Evet. Saati bulmamıza çok az kaldı. Hırsız bir saat sonra dükkanda olacak.
Dükkan sahibi onu yakalayabilmeniz için oyalayacak.
Sizi gerçekten tebrik ediyorum çocuklar ve alkışlıyorum. Aferin size. Hemen ekiplere haber verin. Çocuklar size adresi göstersin.
Emredersiniz efendim.
Alın bakayım şu madalyayı da. Sami amcanıza saatle birlikte teslim edersiniz. Ne de olsa bu işin kahramanı sizlersiniz.
Aha, saat kesin o çantanın içinde.
İnşallah uyanmaz, yemi yutar.
Ben bir traliçe bir de çayımı yeniler misiniz?
Kıpırdama! Sakın beni şerefsiz! Bu burada kalmaz. Bu burada kalmaz.
Sus! Hadi çocuklar, Sami amcanın saatine bakalım.
Aa, bulduk. İşte buradaymış.
Aynı Sami amcanın tarif ettiği gibi.
Amirimin dediği gibi siz madalyayla saati Sami amcaya verirsiniz. Aferin çocuklar, çok iyi iş başardınız.
İşbirliğiniz için çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben bir şey yapmadım. Sadece çocukların sayesinde.
Hadi çocuklar, sizi mahalleye bırakalım.
Abla merhaba.
Osman geldin mi? Hemen çantanın içindeki makasları oraya diz canım. Hadi.
Nereye dizeyim?
Oraya canım, aynanın önüne diz.
Tamam. Oh Allah bereket versin. Burada iyi iş yapıyormuş. Lan Mahmut iyi yere kapak attın ha.
Ablacığım ben topuzumu böyle istiyorum.
Tamam canım, hemen yaparız. Feride hemen canım pedikür suyunu hazırla. Boya tamam mı? Abla manikürüm bitmedi daha ya. Tamam hemen halledeceğiz. Çabuk olalım biraz, hızlı olalım. Heh.
Dizdim.
Canım hemen içeriden bana bir kaba su koy, sıcak su koy. Onu da birazcık alıştır. Hadi koş.
Kap nerede?
İçeride göreceksin, solda hemen koş.
Tamam.
Hadi hadi.
Elbisemi saçımdan sonra giyeceğim ben.
Ben de uçuk mavi far sürmek istiyorum. Nasıl olur sence?
İyi olur.
Hı. Abla, ben koydum bunu ama ne yapayım ben bunu?
Hemen oraya koy canım, hemen koy.
Oraya.
Ah çocuklar, yavrumun kıymetlerini bulmuşsunuz. Size nasıl teşekkür etsem az.
Olur mu hiç öyle şey Sami amca? Biz sana teşekkür ederiz. Bu kadar cesur, kahraman bir evlat yetiştirdiğiniz için.
Evet. Bir daha hiç ağlamayın, hiç üzülmeyin.
Evet, hem biz varız burada.
Ne zaman ihtiyaç duyarsan koşar geliriz.
Evet, artık bir tane değil 5 tane evladım var Sami amca.
Allah razı olsun evlatlarım.
Buyurun kahveleriniz.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Abla, ben artık gideyim yani.
Ay gitme Osman ya, görüyorsun halimi.
Ama yani benim de çalışmam yani iş güç.
Veririm ben gündeliğini senin ha.
Yani iş güç tabii benim işim gücüm ne zaten. Ben burada çalışırım yani ekmeğimizin peşindeyiz sonuçta. Gündeliğimi vereceksen <laughs> ben de çalışırım değil mi abla?
Nereden ablan oluyorum ben senin? Aa!
Ay yok ben hani şeyden yani nezaket kibarlık olsun diyerekten ablacığım yoksa yani maksimum 40 yani.
Osman'cığım ben boyaları hazırladım. Ölçü kabı da orada. 30 cc renk açıcı koyuyorsun, karıştırıyorsun. Hadi bekliyorum, hadi çabuk hadi hadi.
Tamam.
Biraz kabartalım hemen.
Evet.
Alo, yarenim, yarim. Affettin mi beni?
Bilmiyorum, düşünüyorum onu da.
Ay batırdın elimi.
Neredesin sen Osman?
Neredeyim ben? İyi. Nerede olacağım yarenim? Sokaklara attım kendimi. Öyle avare Mecnun gibi dolanıyorum yani ortalıkta.
Kadın sesi geliyor Osman.
Yok be kızım, ne kadını ya?
Ben giyinmeye gidiyorum.
Kim giyiniyor ya? Neredesin sen?
O kim? Ya yok bir şey ya. Burada birkaç tane kadın toplanmış. Ben bakır makır arıyordum da orada kendi aralarında lak lak yapıyorlar yani.
Osman çabuk buraya gel. Osman kime diyorum, orada mısın?
Oradayım. Yani şey... Buradayım yarenim. Geleceğim. Ben geleceğim. İşi gücü halledeyim. Alüminyum bakır makır. Geleceğim ben yarın.
Tamam çabuk. Çabuk ol. Ya.
Boya hazır mı Osman?
Hemen oluyor abla. Çok hızlıca şöyle bir çırpayım ben bunu.
Heh, bekliyorum hadi.
Hemen geliyor ablacığım. Evet. Biraz da torpil yaptım yani, güzel oldu.
Hadi bakalım. Şuraya bıraksana onu, ben alacağım hemen.
Buraya bıraktım.
Osman abi bana oradan kırmızı ojeyi verir misin ya?
Vereyim kırmızı ojeyi. Al. Ne bakıyorsunuz siz bakayım?
Topuz yaptırmak istiyorum ya.
Bakayım bu mu?
Öyle mi dersin?
Yok yaptırma topuz. Aç bence saçlarını sen. Çıkar.
Toplayayım diyorum ya.
Toplama toplama. Aç sen saçlarını.
Fahriye bu ne? Ay ben de anlamadım.
Bu ne?
Osman!
Efendim ablacığım.
Ne yaptın ya?
Osman buraya gel.
Buyur abla.
Kaç cc renk açıcı koydun?
300 dedin ya.
Ne?
300 dedin.
Mahvettin saçımı.
Aa,
Mahvettin saçımı.
Elbisemi mahvettin. Akşama düğünde ne giyeceğim?
Ya ben berber değil ben.
Ne giyeceğim ben akşama?
Ya bir dakika. Çizdi ya. Ya bırak, bırak be, ben berber değil, bırak ya. İmdat! Can kurtaran!
Gel buraya. Mahvettin bizi. Mahvettin.
Ay mahvolduk. Ne yapacağız biz? Ah Osman, ah Osman. Ne yaptın Osman?
Yok. Saçının boyası bilmem ne olmuşmuş da. Yok ondan sonra yanmışmış da. Yediler bitirdiler beni be pislikler. Alo. Hayırdır Eşref abi ya? Ha? Ha. Tamam. Olur yani, tamam. Tamam o zaman ben geliyorum hemen. Tamam çıktım. Oldu.
Ay, ay Mahmut. Ay fena oluyorum. Ay, ay.
Yok bir şey Fahriyem, yok bir şey. Aha, kokla biraz ha. Kokla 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 ha.
Ay, ay, ay bu Osman ocağıma incir ağacı dikti Mahmut.
Ya bu Osman ocağına incir ağacı da diker, adamın ocağını da söndürür Fahriyem.
Ay.
Ya sen nereden bulaştın bu adama ya? Ya bu adama bir kere bulaş, bu bir daha senin hayatından çıkmaz ya. Senin hayatını da karartır ya.
Ay mahvoldum. Artık dükkanıma hiç kimse gelmeyecek Mahmut. Bittim ben, battım battım.
Ya Fahriyem boş ver. Gelmezse gelmesin. Aa biz de gideriz buralarda bir yerde dükkan açarız. Sen merak etme.
Ya kolay mı bu zamanda dükkan açmak Mahmut?
Ya kolay ya, sen bunları kafana takma Fahriyem. Bak bavullarımız hazır. Biz şimdi balayımızı düşünelim, tamam mı? Hem ben seni bu Osman kabusundan kurtaracağım. Unutturacağım sana her şeyi, tamam mı?
Ay, ay fena oluyorum.
Heh. Ah sen kokla biraz daha. Heh. Çek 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 çek. Heh.
Şoför ameliyat olacak Osman. Ben de çıkamıyorum artık. Araba yatmasın. Birkaç günlüğüne sen çıksan taksiye.
Vallahi olur, çıkarım.
Araba sende artık.
Eyvallah. Gözüm gibi bakarım, vazifemi yaparım abi.
Yarın sabah çıkarsın artık.
Tamam.
Hayırlı olsun.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Bu kadın saçı. O kadın parfümü. Osman! Osman!
Yarenim. Bitmedi mi kız daha hazırlığın? Hadi bak bekliyorum burada seni. Bağladım beni böyle kurbanlık koyun gibi.
Kurbanlık koyunumsun da sen benim ondan.
Allah Allah. Yarenim yani hiç senden beklenmeyecek hareketler bunlar yani. Hiç yarenlik hareketler değil ha. Ne var arkanda?
Bu var arkamda Osman.
Aa, o ne ya? Benim gömleğim mi o?
Evet, ta kendisi Osman. Üstünde bir de böyle kadın saç telleri var. Bir de ekstra. Bu kadın parfümü kokuyor. Neden kadın parfümü kokuyor bu?
Ya o şey ya.
Ne bu?
Ha, o şey ya. Ha, şimdi anladım ben niye bağladığını. Ben de sanmıştım ki.
Ne sandın? Ne sandın?
Yok ben onu şimdi söylemesem daha iyi yani.
Ya onu değil, sen bunu söyle. Ne bu gömlek?
O gömlek... Benim gömleğim olduğu ne belli onun ya? Benim gömleğim değil o. DNA testi yapılsın.
Ya saçmalama, saçmalama. Senin gömleğin bu. Ne bu? Kim bu kadın?
Ya o kadınlar...
Kadınlar ne? Kadınlar ne Osman?
Yok yok kadınlar yok. Kadınlar yok, kadın bile yok. Kadının kendisi yok, hiçbir şey yok.
Yok, tamam. Tamam.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Psikopat kadınlar gibi beni mi deneyeceksin filmdeki?
Evet. Sen anlamıyorsun değil mi güzellikten? He? Kim? Kim o kadınlar Osman?
Dur, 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 dur yapma yani. Ay dur yapma tamam. Vallahi bilmiyorum yani. Bildiğin gibi de değil yani. Dur yapma, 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 ay, yapma yani. Tamam. Tam söyleyeceğim, tamam. Tam söyleyeceğim. Fahriye abla.
Ne?
Yok yok yok, duyduğun gibi değil, duyduğun gibi değil. Ben bugün Fahriye ablanın dükkanında çalıştım da ekmek parası ne yapacaksın yani? Oradaki kadınlar böyle bir tanesinin böyle saç boyasını mı ne yanlış karıştırmışım. Ondan sonra kadınlar böyle olay çıkarttı. Ben biraz ortalığı dağıttım. Sonra hepsi beraber üstüme hücum ettiler. Dövdüler beni. Ondan yani.
Yazık ya, yazık sanadır. Sana hepsi ama müstahak biliyor musun? Ben sana dedim ki çünkü o kadınla dedim görüşmeyeceksin. O kadın senden uzak olacak dedim.
Yapma ne olur yapma. Yapma tamam ya yapmayacağım. Çekme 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 çekme.